Aga ne yapacağız şimdi?
Çok sıkıntılı. Eylemin tutuklanması lazım. Mecbur rapor tutacağız. Ne yapalım?
Biri duysa, biri görse rezil oluruz. Bir daha insan içine çıkamayız. Sadece onu değil, hepimizi ordudan atarlar. Ya bal tuzağı diye bir şey var ya. Sen bunu hiç mi duymadın? Hiç mi görmedin? Özel harpçilikte öğretilen ilk şey. Komutanların sana bunu öğretirken senin kulağın, kafan neredeydi? Ya bir de kız istihbaratçı ya. Bu kızın böyle olduğunu bile bile nasıl bu tuzağa düşüyorsun? Nasıl bu kadar kör olabiliyorsun? Arkadaşlarının canını nasıl hiçe sayıyorsun?
Yeter lan yeter! Sana lan var mı diyeceksin? Bağırma lan bana! Bağırırsam ne olur lan? He? Ne yapacaksın?
Yeter! Yeter dedim size! Bir birbirinize girmediğiniz kaldı. Ayıp be!
Şimdi nereye avcı?
Gidip Eylem'le konuşacağım.
Avcı, onunla sen değil terörle mücadele konuşacak.
Hayır abi. Onunla önce ben konuşacağım. Sonra da gidip kendi elimle teslim edeceğim. Siz karışmayın.
Avcı! Kusura bakma da bu iş gönül meselesi olmaktan çıktı.
Bir sen kalmıştın aşık.
Alo, terörle mücadeleden Sait abiyle görüşebilir miyim?
Sen de dur iki dakika.
Sen ne yapıyorsun lan?
Oğlum o bizim kardeşimiz lan. Önce kendi aramızda halledelim.
Gitsin bir konuşsun. Gördün işte o da perişan. Gereğini yapmazsa o zaman biz gireriz devreye.
Gene de biz Erdem Yarbayımıza haber verelim.
Ya bırak abi, bu gidip ne konuşacak ya? Kız bunun ağzından girecek, burnundan çıkacak, gene kör kör buraya geri gelecek. Yeter ya, yeter! Bıktım ben bu kızdan, ne çekiyoruz biz bundan ya?
Karabatak, sakin. Sakin ol.
Çaylak. Çaylak.
Bunun hesabını vereceksin Eylem. Bunun hesabını vereceksin. Burası sağda durabilir miyiz? Eyvallah. Bu ne? Ne bu Eylem? Eylem bu ne? Hatırlamadın mı? Hatırlatayım. Hafız için buluştuğumuzda restoranda vermiştin. Seni seviyorum demiştin hani. Hatırladın?
Üzgünüm.
Üzgün müsün? Şaka mı yapıyorsun Eylem? Üzgünüm ne ya? İnkar etsene. Ben yapmadım desene Eylem. Eylem bir şey söyle!
Ben yaptım. Ben verdim onu sana.
Ben buraya küçük de olsa bir umutla geldim. Başından beri yalan mıydı yani?
Evet.
İntihar etmeye çalışıyorsan çok yaklaştın.
Bana öyle bakma.
Nasıl bakayım? Hı? Nasıl bakmamı istersiniz hanımefendi?
İstihbaratçı olduğumu biliyordun.
Beni sevdiğini sanıyordum.
Ben inandım sana be. Ne salağım ki inandım sana. Madem sevmiyordun o zaman niye son anda haber verdin? He? Ölseydim daha iyiydi. Geberip gitseydim daha iyiydi. Delik deşik olsaydım daha iyiydi.
O kadar değil tabii ki ölmene izin veremezdim.
O kadar da değil. Ben o üniforma için ailemi geride bıraktım. Arkadaşlarımı, hayatımı bıraktım. Şimdi sırf sana aşık oldum diye silahımı alacaklar. Üniformamı alacaklar benden belki de. Ne ailem, ne arkadaşlarım, ne hayatım. Hiçbir şeyin üniformam kadar önemi yok. Sen dahil hiçbir şeyin. Ya niye susuyorsun? Konuşsana Eylem, bir şey söyle. Eylem bir şey söyle, susma, delirtme beni Eylem ya! Bir şey mi var? Bana söyleyemediğin bir şey mi var? Hı? Tehdit mi ettiler seni? Bir şey mi yaptılar sana? Söyle Eylem. Çözeriz beraber. O zaman niye yaptın Eylem?
Çünkü benim işim bu.
Yavuz komutanıma söyleyecek miyiz?
Böyle bir şey saklanır mı?
Avcıdan haber bekleyelim önce. Adam da bir hesabını alsın şimdi.
Hesapmış. Oturuyorlardır beraber çay bahçesinde şimdi.
Ya komutanım sen de abartma.
Ne abartması lan? Bizim günahımız neydi de sevdamızı kalbimize gömdük.
Aslanlarım,
Komutanım.
Operasyonu başarıyla tamamlamışsınız.
Rabbimize şükürler olsun.
bir sorun çıktı mı?
Yani komutanım bir iki tokat atmak zorunda kaldık tabii.
Defteri istihbarata teslim ettik.
Helal olsun size. Avcı nerede?
Kısa bir işi varmış, birazdan gelir.
Ne oldu, bir sıkıntım var?
Yok komutanım. Var da hallolacak.
Size kötü bir haberim var. Bugün bir saldırı oldu. Agah'ı kaçırmayı başardılar. Bir saat sonra hareket merkezinde olun.
Emredersiniz komutanım. Rahat.
Hazırlan, çıkmamız gerek.
Nereye?
Seni terörle mücadeleye teslim edeceğim. Zorluk çıkarmazsan sevinirim.
Buna bakmam gerek, kardeşim arıyor.
Bizi sattın. Son anda adamlara haber verdin değil mi?
Evet, verdim.
Senin için bedeli ağır olacak.
Lütfen kardeşime bir şey yapmayın. Ne isterseniz yaparım.
Sana vereceğim adrese hemen gel. Oyalanma.
Böyle olmasını istemezdim.
Böyle olmak zorunda.
Eylem! Eylem dur!
Acele et, bas gaza.
Dur, dur, dur! Abi askerim ben, yardımına ihtiyacım var.
Atla.
Öndeki taksiyi takip eder misin?
Ülkene ihanet ettin.
Ülkem de bana.
Sana inanmakla hata ettik.
Bugünlerde kimseye yaranamıyorum zaten.
Kardeşim nerede? İyi mi?
Şimdilik.
Tamam, ne isterseniz yapacağım. Lütfen ona bir şey yapmayın.
Atın silahları, at, at!
Fethi, ne işin var senin burada?
Ne oluyor Eylem? Bu adamlar mı zorladı seni?
Fethi sen karışma. Bu benim meselem.
Bu ülkedeki her şey benim meselem Eylem. At silahını.
Sakın kımıldama.
Ne yapıyorsun sen? O bir Türk askeri.
Her kimse.
Gençler parti veriyorsunuz ama çağırmıyorsunuz. Bak ben çok bozuluyorum bu duruma. İndir onu, indir. İndir.
İndirin silahlarınızı. İndir!
Kızı da bırak. O bizim.
Bizim dokunulmazlığımız var. Hiçbir şey yapamazsınız.
O Türk askerine silah çekmeden önceydi. Şimdi biz size dokunuruz.
Yat lan! Diz çök! Çök çök! Elleri arkada birleştir.
Ver ellerini.
Eylem. Geç şöyle. Çaylak.
Büyük bir kriz çıkarmak üzeresiniz.
Benim adım büyük, soyadım Kriz aslanım. Rahat ol.
Duydun mu lan?
Hadi gidelim. Hadi. Kalk! Kalk!
Siz harbi kurbağa yiyorsunuz mu lan?
Siz de gittiniz adamları tutukladınız öyle mi?
Evet komutanım. Fethiye silah çekmişlerdi.
Fethi ne yapıyordu orada?
Eylemi takip ettim komutanım. Bir sıkıntı olduğunu anladığımda da Ali Haydar komutanımı aradım. Onlar da yola çıktılar.
Eylemi niye takip ettin?
Komutanım. Eylem Fethi'nin üstüne dinleme cihazı yerleştirmiş. Casusluk yapıyordu.
Ne?
Karabatak ne diyor avcı?
Komutanım kız kardeşini kaçırıp bize karşı tehdit etmişler. Ona rağmen Eylem bizi satmadı. Kardeşine zarar geleceğini bile bile bizi satmadı komutanım.
Ne olacak şimdi? Ha? Bir fikrin var mı?
Bizi satmadığı için kendi ülkesinde vatana ihanetten yargılanacak. Muhtemelen hayatın geri kalanını cezaevinde geçirecek.
Biz de eylemi korursak hayatımızı cezaevinde geçireceğiz. Niye dikkat etmiyorsun Fethi?
Özür dilerim komutanım. Başka bir göreve atanmaya ya da istifa etmeye hazırım.
Artistliği de elden bırakmıyorsunuz. İstifa edecekmiş. Nereye ediyorsun? Adamlar sınırlarımıza kadar dayanmış. Yüzlerce askerimiz kelle koltukta savaşırken. Ne istifası? Sen istifa etmeyeceksin, ben seni göndereceğim. Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ha? Biz bunları daha önce konuşmadık mı? Bütün dünya birleşmiş üstümüze geliyor. At izi it izine karışmış. Kim dost kim düşman belli değil. Bizim uğraştığımız şeylere bak. Yemin ediyorum dağıtırım bu timi. Bakın ben adam ayırmıyorum. Fethi, Aşık, Yavuz, Ateş. Hepiniz tek bir kişisiniz. Siz bir timsiniz. Kafanıza göre hareket etmek yok. Biriniz hata yaparsa cezasını hepiniz ödersiniz. Ya tek yüreksiniz ya da hiçbir şey. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım.
Komutanım, bu timin komutanı olarak bütün sorumluluk bana ait. Fethi kadar benim de suçum var. Yeterince ilgilenemedim.
Onu seninle de görüşeceğiz. Üsteğmen Yavuz. Onu sonra seninle de konuşacağız.
Ben üstlerimle, istihbarat şubeyle görüşeceğim. Bakalım ne olacak, ne düşünüyorlar öğreneceğiz. Sizinle paylaşırım. Karar artık onların.
Yüzbaşı Yıldız. Buyurun komutanım.
Oturun, konuşmamız lazım. Bu Agah'ın üzerinden çıkan mikro U S B'nin içerisindeki bazı bilgiler çözülmüş. Bazıları da şifreliymiş. Üzerine konuşmamız lazım.